Burada mı oturuyorlar?
Evet teyzem, burası.
Kaçıncı kat acaba?
Vallahi şu giriş kat.
Bana ne, bana ne oynayacağım?
Özgür. Oğlum kim? Ay kime diyorum ben?
Aha.
Bekle bakayım orada.
Gelininle torunun da çıktı bak.
Duydun mu Abidin? Özgürmüş torunumun adı. Ah canım. Aynı babası.
Hah, gel. Alayım şunları ben. Teşekkür ederim. Sağ ol abi. Kolay gelsin.
Birazdan balo olacak, ne olacak biliyor musun? Sana telefonumu göstereyim.
Özgür. Merhaba. Gelsene. Ne kadar güzel gözlerin var senin böyle. İsmin de çok güzel. Korkma korkma. Ben yabancı değilim ki. Ben seni tanıyorum.
Pardon. Ne yaptığınızı zannediyorsunuz? Kimsiniz siz? Kimsiniz siz hanımefendi?
Ben onun babaannesiyim. Evet kızım. Ben Yiğit'in annesiyim.
Buyurun.
Ellerin dert görmesin yavrum.
Kahve istemediğinize emin misiniz?
Başka zaman içerim. Zahmet olmasın. Ne güzelmiş eviniz.
Teşekkür ederiz.
Böyle pat diye çıktım karşına. Kusuruma bakma kızım. Ama ana yüreği işte. Dün gece öğrendim geldiğinizi. Ah bir bilsen insanın gönlünden neler geçiyor.
Ama Yiğit malum. Ama yine de tutamadım kendimi, geldim.
Anlıyorum sizi. Ben de anneyim Yeter Hanım.
Hanım mı? Ama sen de haklısın yavrum. Anne diyebileceğin bir mesaimiz olamadı ki. Yiğit öyle bir çarptı ki kapıları. Ne açtı ne de açmama izin verdi. Nasıl? Mutlu mu bari oğlum?
Bizim bir sorunumuz yok. Ama bir yanı hep eksik. Hep yarım.
Artık geldiniz ya İstanbul'a. Tam oluruz. Aile oluruz. Ama benim güzel gelinim, sen de bana yardım edeceksin. Yiğit senin kocan, benim de oğlum. El ele verirsek bütün kırıkları onarırız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.